Teflon tavaların mümkün mertebe hiçbir çeşidi kullanılmasında fayda var. Hatta çok güncel bir e, bilgiyle geldim. E, Fransa çok e, bir teflon tava üreticisi markaya hem davaya taşıyor hem de aynı zamanda ülkede teflonları yasaklamayı düşünüyor. Çocuklarda erken ergenlik, erkek çocuklarında e, hormonal bozukluk, göğüs büyümesini tetiklediği için ve kanserojen etkiyi arttırdığı için. Mümkün sadece çizilmişleri değil, çünkü bu çizilmiş artık onun en son hali. Yani artık o ciddi bir derin yara almış ama siz çizildiğini fark etmeden de onun içerisinde mikro düzeyde zaten çizilmeler, parçalanmalar meydana geliyor. Bunu şey gibi düşünebiliriz. Elinizin çok derin kesildiğini düşünün. Bir de çok minik bir sıyrık olduğunu düşünün. Aynı o fark gibi. Özellikle bu teflonların içerisinde B P A dediğimiz kanserojen madde çok yoğun şekilde var. Aynı zamanda e, polivinil e, klorür gibi, e, alkil gibi sentetik şeyler var. Ve teflonun çıkış noktası neresidir biliyor musunuz Cansu Hanım? İkinci Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı'nda en çok kazanan e, meslek grubu e, bomba satan, silah satan. Çünkü ülkeler birbirlerine e, bol bol e, savaş durumundalar. E, ve savaş istedikleri süreçte sürmez, uzun sürmez, daha erken biter. Derler ki biz bu kadar savaş malzemesini ne yapacağız? İşte minik minik dozlarda, minik minik dozlarda banyolarımıza, tuvaletlerimize koyuyorlar.